Kedilerden insana geçen hastalık var mıdır, yok mudur? Sevgili takipçilerim, bu haftaki konumuz bu. Bizi takip etmeye devam edin, izleyin, paylaşın, bildirim butonunu açın ve biz de sizinle olalım her zaman sevgili dostlarım. Konumuz, konuğumuz, mankenimiz o oldu. Üstelik beleş manken oldu, para da almıyor. Ancak benim bildiğim bir konu var ki kedilerden insana geçen hastalıkların en başında gelen ne diyecekseniz sevgili dostlar, hayvan sevgisi. Nereden çıktı demeyin. En büyük hastalık kedilerden insana geçen hayvan sevgisi. Neden bu konuyu bu hafta ele alıyoruz? Hep birlikte onu öğreneceğiz. Güzel bir konu, güzel bir konukla birlikteyiz. Ve haftaya, haftaya bu konunun devamı olacak. Sevgili dostumuz, veteriner hekim bir arkadaşımız gelip program konuğumuz olacak. Ve sizlerle birlikte kedilerden gerçek anlamda bu sefer hastalık geçer mi, geçmez mi? Hayvan beslemenin koşulları, kuralları neyse. Kedilerden insana hastalık geçer mi, geçmez mi? Kedimle uğraşırken konuyu da biraz şapşırttık. Her neyse, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki konu kedilerdi. Yıllar öncesinden kendimden bir örnek, örnek vermek istiyorum. Çünkü kedilerden hastalık konusunu gündeme aldık. Ne olabiliyor, ne bitiyor, hastalık geçiyor mu, geçmiyor mu? İnanın kedilerden benim açımdan baktığımda geçecek tek hastalık hayvan sevgisi diyorum. Bu hastalığa bulaştığınız zaman ya da bu virüsü kaptığınız zaman daha doğrusu hayatınız değişecek. Sokak canlılarını unutmayın diyorum. Sokaktaki canlarımıza, pati dostlarımıza, tüm canlılara da saygılı olalım. Onlara iyi davranalım. Lütfen şuursuz insanların yaptığı gibi mama kablarına sigara atılmasın, mama kabları tekmelenmesin, mamaları dağıtılmasın. Bu konuda tüm salça takip edenlere tavsiye ediyorum. Umarım bu konuyu dikkate alırsınız. Elimizden geldiğince sokaktaki canlarımızı da beslemeye dikkat edelim. Mama verelim. Sevgili dostlar, benim başıma gelen en büyük hastalık kedilerden bulaşan kedi sevgisi oldu. Hasta olan varsa onları imkanı olan dostlarımız da alıp veterinere götürebilecek, götürebilir. Daha doğrusu eğer parası da yoksa birçok belediyenin vermiş olduğu veterinerlik hizmetlerinin içinde, sokak canlıları içinde bir takım tedaviler uygulanmakta, hem de ücretsiz. Hemen bulunduğunuz bölgedeki veteriner hekimliğe bildiriyorsunuz, gelip alıyorlar. Hem de tutanakla teslim alıp tutanakla geri bırakıyorlar. Kedi sevgisi başka bir şey. İnanın bu hastalık bende nasıl oldu diyeceksiniz. Yıllardır kedi olan eve gitmeyen adamdım. Ama bundan yaklaşık sekiz yıl önce minicik bir karton kutuda gelen kedi benim hayatımı değiştirdi. O günden beri kedisi hayat, gerisi bayat diyorum. Diyorum ya, son olarak da kedilerle ilgili gelebilecek hastalık, en büyük hastalıklardan bir tanesi de bize verecekleri huzur, bize verecekleri mutluluk ve bize verecekleri sağlık. Onun için tüm canlılara, tüm canlılara minnet borçluyuz insan olarak. En azından ben böyle diyorum ve en azından bu programı dinleyen Hayvanlara, sokak canlarına ve doğaya saygılı olacaklar. Saygılı olan kitleler de benimle birlikte olsun istiyorum. Ne dersiniz? Hep birlikte bu konuya duyarlı davranıyoruz, öyle değil mi? Evet, konumuz kedilerdi. Kedilerin bize vermiş olduğu çok büyük nimetler, güzellikler var. En güzeli de evinizde huzur var. Derler ya, huzur. Bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Yıllarca kedi, hep kedim oldu ama eşimle birlikte kedimiz oldu ama hep tricolor bir kedimiz vardı. Ne yazık ki iki tanesini kaybettikten sonra günün birinde tekrar, günün biri derken de aslında bir hafta sonra fazla dayanamadık kedisizliğe. Bir hafta sonra kedi almaya gittiğimizde bir dostumuz kedi besliyor. Sokak canlarını alıp besleyip sahiplendiriyordu. Ondan gidip kedi almak istediğimizde bir sürü kedinin içinden bir tane burnundan sümükler akan, gözlerinden yaş akan simsiyah bir kara kedi vardı. O kara kediyi biz almak istemedik başta ama çok ilginçtir. O kedi göğsüme yattı, mır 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 uyudu. Sonra eşimin göğsüne yattı, uyudu. En sonunda kediyi verecek olan sevgili dostumuz dedi ki, dostum siz kediyi seçmiyorsunuz, o sizi seçiyor. Ben olsam bunu alırım. Bundan sonraki programımızı hatırlatmak istiyorum. Sevgili dostumuz bir veteriner hekim arkadaşımız program konuğumuz olacak. Kedilerle ilgili gerçekten bu sefer hastalık bulaşır mı, bulaşmaz mı? Hayvan beslemenin kuralları nedir? Nasıl beslemeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl sağlıklı bir hayvanla birlikte oluruz? Bunların iğneden ipliğe hepsini konu yapacağız ve birlikte bu konuyu irdeleyeceğiz dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kedisiz hayat, gerisi bayat diyorum. Bütün kedileri seviyorum. Bütün canları seviyorum. Sadece sevmediğim bir mahluk var. Kedilere, köpeklere, hayvanlara tekme atan o şuursuz kitleyi sevmiyorum. Biliyorum ki sizler de sevmiyorsunuz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımızı beğenin, abone olun, bildirim butonunu açın, paylaşarak destek olun sevgili dostlar ve siz bunu yaptığınız sürece biz de onur duyarak sizin karşınızda olacağız. Bir başka programda görüşmek üzere.